Bugün 24 Ocak Elazığ depreminin üzerinden 2 yıl geçti.
Ev yıkılmış, insanlar var galiba.
O gün yaşadığımız acı hala tazeliğini koruyor. Yüreklerimizde oluşan yara ilk günkü gibi sızlıyor. Elazığ depreminde hayatını kaybeden tüm vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Ne acıdır ki bu cennet ülke, bu güzel insanlar deprem nedeniyle çok hüzünler yaşadı. Son 100 yılda ülkemizin hemen hemen her yerinde acı hikayeler yaşadık. Meydana gelen 60 büyük depremde 90 bin canımızı gözyaşları içerisinde toprağa verdik. 24 Ocak 2020 akşam saat 20.55'te Elazığ'da 50, Malatya'da 155 bina depremin ilk anında yıkıldı. O gece bütün dünya bir devlet ve milletin nasıl tek yürek olduğuna şahitlik etti. Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatlarıyla devletin tüm kurumları bir seferberlik ruhuyla yiğit, mert, vefakar Elazığlı ve Malatyalı kardeşlerimizin yanına koştu. Bakanlıklarımız AFAD, Jandarma, UMKE, Kızılay, TOKİ ve İller Bankamızla bir ay boyunca Elazığ ve Malatya'dan ayrılmadan arama kurtarma, hasar tespit ve yıkım çalışmalarımızı hızlıca tamamladık. Vatandaşlarımızı kira, eşya ve taşıma yardımlarıyla destekledik. Hiçbir kardeşimizi açta açıkta bırakmadık. Cumhuriyet tarihimizin en hızlı ve kapsamlı kentsel dönüşüm çalışmasını Elazığ'da ve Malatya'da başlattık. Özellikle Elazığ'ı adeta baştan aşağı yeniden imar, inşa ve ihya ettik. Elazığ ve Malatya'da toplam 36 bin yeni yuva ve iş yerimizin inşa çalışmalarına hemen başladık. 7 ay gibi kısa bir sürede tamamladığımız ilk 8 bin yuvamızı Sayın Cumhurbaşkanımızın teşrifleriyle depremzede kardeşlerimize teslim ettik. Kalan konutlarımızı da etaplar halinde teslim ederek tek bir afetzede kardeşimizi evsiz bırakmadık. Elazığ ve İzmir'de yaşadığımız son depremler, deprem dönüşümünün ülkemiz için ne kadar hayati olduğunu bizlere bir kez daha göstermiştir. 2012 yılında Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın İstanbul'dan başlattığı kentsel dönüşüm seferberliğiyle bugüne kadar 2 milyon 800 bin bağımsız birimde ikamet eden yaklaşık 12 milyon vatandaşımızın can ve mal güvenliğini teminat altına alacak dönüşüm faaliyetlerimizi tamamladık.
81 ilimizdeki binlerce şantiye alanımızda yüz binlerce mühendis, mimar ve işçi kardeşlerimizin mahir elleriyle sahada 120 milyar lira yatırım bedeliyle 140 bini de İstanbul'da olmak üzere ülke genelinde 350 bin kentsel dönüşüm ve sosyal konut çalışmalarımızı kararlılıkla sürdürüyoruz. Bu kararlılıkla 2022 yılının sonunda sahada sürdürdüğümüz tüm bu projeleri 350 bin yeni yuva ve iş yerimizi vatandaşlarımıza teslim edeceğiz. Yine bu yıl Sayın Cumhurbaşkanımızın milletimize yeni sosyal konut müjdelerini vereceği bir yıl olacaktır. 2022 yılında da milletimiz için yerinde gönüllü ve hızlı dönüşüm demeye devam edeceğiz. Eskiyen evleri, riskli yapıları yenilemeye, çevreye duyarlı, kimlikli, özgün, sağlam, güvenli yapılara sahip, kültürel değerleri yaşatan şehirleri inşa etmeye azimle devam edeceğiz. Ben bu duygularla bir kez daha Elazığ, Malatya ve İzmir depremlerinde hayatlarını kaybeden kardeşlerimize Cenab-ı Allah'tan rahmet, yakınlarına ve milletimize başsağlığı dileklerimi iletiyorum.